Sayıma hazır olun. Arkadaşlar koğuş önünde sayım yapalım. Buyurun. Saya saya bitiremedim. Saya saya bitiremedim. Buyurun arkadaşlar. Buyurun sayıma.
Toplam sekiziz zaten.
Bakmayın suratıma be. Önünüze bakın.
Eh?
Bundan sonra birinci kısma ben bakıyorum. Ve zevzeklikten hiç hoşlanmam. Bundan sonra sayım dedim anında hazır olacaksınız. Say.
Bir.
Arkadaşlar bir dakika gelsenize. Şimdi bu bizim yeşil bahçedeki ağacı kesmek istiyorlar ya. Ağacın kesilmemesi için bir dilekçe hazırladık. O dilekçeyi imzalamak isteyenler ne olur imzalasınlar. Bir tane vereceğim, al. Şapşal sen zaten. Şöyle dağılın.
Hadi gelin içeriye. Bakmayın suratıma be. Yürüyün. Buraya yeni bir düzen getireceğim.
Yakup geçsene. Niye dışarıda duruyorsun?
Bildiğinizi okuduğunuz devirler kapandı artık. Kapa. Açın öteki koğuşu.
Çok mersi arkadaşlar, sağ olun.
Sen bunların kahramanı olursun ancak.
Söyledim sana Nur, benim kimsenin kahramanı olmak gibi bir derdim yok.
Ben de sana söyledim Hayriye. Kağıtlarla hiçbir şey çözülemez.
Hep karamsarsın Nur. Biraz da iyi yanından baksan. Bir de ne istersin?
Niye karamsar olduğumu merak mı ediyorsun Hayriye? Sana duymadıklarını anlatayım o zaman.
Anlat. Sakladığın kabahat.
Sen buranın kahramanı mısın?
Sen ne diyorsun Nur?
Aliye tabutluktan kendisi kaçmış ya. Gözünü kırpmadan Gülten'in odasına kadar gelmiş. Gülten'in canını bağışlamış. Niye? Özgür'ün hayatını kurtarmak için. Ya. Sen hala sanıyorsun ki hak alınacaksa güçle alınır. Kağıtla değil Hayriye.
Aylin, Şebo, tamam mı?
Tamam.
Sağ ol. Gel.
Üç buçuk milyon tane imzamız var.
Sağ ol.
Bir dolu toplandı.
Tamam.
Ne o Cengiz Bey? Kadınlardan sevgi mesajları mı geliyor böyle sayfa sayfa?
Hayır Gülten Hanım.
Peki bu imzalar ne?
Bahçeyi açtırmak için imza toplamışlar.
Haklılar tabii. Bir tanecik bahçeleri var. Hep bu Handan Hanım'ın zevzekliği.
Yanılıyorsam söyleyin. İlk kez mahkumdan yanasınız. Şaşırmadım desem yalan olur.
Verin bakayım onu bana. Sizin hayatınız kaymış. Beray sizin aklınızı başınızdan almış. Beray gitti, sizin de aklınız onunla beraber gitti. Savcıma iletirim. Kim bilir? Belki yeniden açar bahçeyi.
Çay ocağını dağıtmışlar. Aynı.
Koçum.
Efendim?
Böyle ortalarda oturmakla olmaz. Ya onlarlasın ya bizde.
Ama ben kimleyim, kimseyle değilim.
Bizde olursun, olursun. Hadi koçum. Hadi. Yürü.
Çıkabilirsin.
Efendim kadın mahkumlar dilekçe vermişler. Bahçeyle ilgili.
Bana niye veriyorsun bunu Gülten? Bahçeyi kapatma emrini kim verdiyse dilekçenin muhatabı da odur.
Efendim mahkum Handan'dan şikayetçi.
Ee?
Handan'a düşman, sizi dost bilirlerse iyi olur.
Yani?
Yani eğer bahçeyi siz açtırırsanız sizden yana olurlar. Yarın öbür gün eğer Handan dönerse mahkumu Handan'a karşı kışkırtmak kolay olur.
Anladım Gülten. Cengiz'e söyle, yarın açsın bahçeyi.
Emredersiniz efendim.
Tüm gardiyanların dikkatine. Erkek havalandırmada kavga çıktı. Erkek havalandırmada kavga çıktı. Bütün gardiyanlar birinci kısma.
Bunu da alın.
Ben bir şey yapmadım ki.
Yürü, yürü.
Gülten Hanım, Yakup kavgaya karışmadı.
Bir şey yapmadım ki.
Tamam Yakup sus, yürü.
Bir gece karantinada kalsın ki aklı başına gelsin, değil mi? Savcımla görüştüm. Dilekçeyi kabul etti. Yarın bahçeyi kadınlara açın diye talimat verdi.
Nasıl, hemen mi?
Ya nasıl olacaktı? Taksitle mi? Yarın bahçe açılacak. Açtıranın da savcı olduğu söylenecek. Tamam mı?
Geçin lan koğuşa. Geç. Alın bunları koğuşa. Al.